Herkese sağlıklı günler dilerim. Ben Muş Devlet Hastanesi'nde üroloji uzmanı olarak çalışmaktayım. İsmim Rıfat Burak Ergül. Kasım ayı prostat kanseri farkındalık ayı olduğu için bugün sizlere prostat kanseri hakkında birkaç bilgi vereceğim. Öncelikle prostat kanseri Türkiye'de erkeklerde gözüken en sık ikinci kanserdir. Peki prostat nedir? Prostat erkeklerde idrar kesesinin altında bulunan ve meni sıvısının bir kısmını üreten küçük bir salgı bezidir. Yaşla birlikte büyüyebilir ve bazı değişiklikler gösterebilir. Prostat kanseri önemli midir? Evet, prostat kanseri çok önemlidir. Genellikle belirti vermeden ilerler, erken tespit edildiğinde tedavi başarısı şansı çok yüksektir. Özellikle aile öyküsü olanlar ve elli yaş üzerinde olan erkekler risk altındadır. Peki tarama programı var mı Türkiye'de? Evet, Türkiye'de tarama programı mevcuttur. elli yaşından sonra erkekler aile sağlık merkezlerine giderek bir P S A testiyle prostat kanserine yönelik tarama programlarını başlatabilir. elli yaşından sonra prostat kanseri insidansı artmaktadır. O yüzden Sağlık Bakanlığı prostat kanseri taramasını elli yaş olarak belirtmiştir. Özellikle elli yaşından sonra yılda bir kez P S A testi ve bir üroloji muayenesi önerilmektedir. P S A testini aile hekimliğine yaptırabilirsiniz. Üroloji muayenenizi ise üroloji doktorunda yaptırmanız gerekmektedir. Peki prostat kanserinde kimler daha çok yatkın diye bakacak olursak özellikle amcalarında, dedelerinde ve babalarında prostat kanseri olan bireyler prostat kanserine yakalanma ihtimali daha fazladır. Bu yüzden onların taraması, ailesinde prostat kanseri olan hastalarımızın taramasını kırk yaşına, yani yaklaşık olarak on yıl geri çekmekteyiz. kırk yaşından itibaren her yıl düzenli olarak P S A testi verilmesi önerilmektedir. Donmuş yağlardan ve kırmızı et içeriği fazla tüketimi olan insanlarda prostat kanserinin insidansı artmaktadır. Bu yüzden özellikle meyve ve sebze tüketimi önerilmektedir. Bunlar prostat kanserinden koruyucu etkisi olduğu bilinmektedir. Peki belirtine bakacak olursak ne olabilir? Prostat kanserinin belirtileri sık sık tuvalete gitme, kesik kesik işeme, geceleyin tuvalete kalkma, menide kan görme gibi semptomlar prostat kanserinin belirleyicisi olabilir. Fakat kesinlikle prostat kanseri var denmemektedir. Bu yüzden muhakkak üroloji doktoruna hastalarımızın başvurması önerilmektedir. Erken evrede hiçbir belirti vermeyen prostat kanseri ilerleyen evrelerde sık sık tuvalete gitme, kesik kesik idrar yapma, gecenin tuvalete çıkma, idrarı çok zor başlatma, idrarda kan görülmesi, menide kan görülmesi gibi ciddi, e, semptomlar verebilmektedir. Hastamız bu semptomları görünce bazen doktora başvurmayıp, e, alternatif tedavilere başvurmaktadır. Alternatif tedavilerin kısmen bazen faydası olduğu bilinmekle beraber üroloji hekiminin tavsiyesi üzerine uygulanması önerilmektedir. O yüzden öncelikle üroloji doktoru muayene etmeli. Ondan sonra eğer doktor uygun görürse alternatif tedaviler denilebilir.
Prostat kanserinin teşhisi makattan yaptığımız biyopsi ile konmaktadır. Prostattan biyopsi alıyoruz ve bu biyopsi sonucunda prostat kanseri saptanırsa evrelendirme yapıyoruz. Evrelendirmede prostat kanserinin yayılıp yayılmadığına bakıyoruz. Eğer ki lokal bir tedavi saptamışsak cerrahi olarak o kanseri oradan çıkartabiliyoruz. Radyoterapi ile beraber oradaki kanser hücrelerini öldürebiliyoruz. Eğer ki yayılım varsa kemoterapi gibi daha üst ajanlar kullanmak zorunda kalıyoruz. Aslında Türkiye'deki verilere bakacak olursak prostat kanseri tanı evresinde yaklaşık olarak bir bölü üçü ileri evrede yakalanmaktadır. Bizim erken tanıyla beraber bu ileri evredeki hastaları daha düşük evrede yakalayıp tedavi şansını, tedavi penceresini yakalamamız gündeme gelmektedir. Bu yüzden biz taramayı üroloji doktoru olarak çok önemsiyoruz. Doğru bilinen yanlışlara gelecek olursak her P S A yüksekliği prostat kanseri anlamına gelmemektedir. Her P S A, P S A yüksekliğinin yüzde ellisi prostat kanseri iken yüzde ellisi normal hastalıkların bir belirtisi olabilmektedir. O yüzden P S A yüksek saptandığında muhakkak prostat kanseri var demek değildir. Ailede prostat kanseri yoksa prostat kanseri olmayız gibi bir gerçek de var. Ailenizde prostat kanseri yoksa erkekler prostat kanseri olabilme ihtimali vardır. O yüzden muhakkak elli yaşından sonra üroloji doktoruna her yıl başvurmalıdır. Prostat kanserinin tedavisi, cerrahi tedavisi cinsel fonksiyonun bozulabileceğine yönelik bir anlayış vardır. Şu anki gelişen teknolojiyle beraber prostat kanserinin tedavisi sinir koruyucu cerrahi olarak yapılabilmekte ve cinsel fonksiyonlar hiç etkilenmemektedir. Tabi ilerleyen evlerde eğer kanser sinirlere, ereksiyon sinirlerine sıçramışsa o zaman mecburen o sinirlerin çıkarılmasıyla beraber hastalarımızda cinsel fonksiyonlarda bozulmalar olabilmektedir. Aslında prostat kanserinin alternatif tıp tedavisi maalesef bulunmamaktadır. Eğer ki prostat iyi huylu olarak büyümüşse bu zaman alternatif tedavilerden kısmen doktorlar da fayda görebilmektedir. O yüzden prostat kanseri eğer ki hastada saptanmışsa maalesef bunun alternatif tedavisi yoktur. Ya ameliyat ya radyoterapi yani ışın tedavisi ya da kemoterapi almak durumundadır. Eğer ki prostat iyi huylu büyümüşse o zaman alternatif tedavilere başvurabiliriz. Ama bunları muhakkak doktor eşliğinde, dok-, üroloji doktor danışarak kullanmalıyız. Prostat kanseri teşhis edilen hastaların yaklaşık olarak bir bölü üçü ileri evrede teşhis edilmektedir. Eğer ki hastalık ileri evrede teşhis edilirse bizim doktorların seçeneği çok azalmaktadır ve hastalar prostat kanserinden dolayı yaşamları tehdit altına girmektedir. Eğer ki biz prostat kanserini erken fark edersek, Hele ki bunları tarama programlarıyla elli altmışlı yaşlarda fark edersek ve tanı koyarsak o zaman cerrahi ya da radyoterapi ile tedavisiyle beraber prostat kanserini tamamen ortadan kaldırabiliriz ve hastaların yaşamına mani olabilecek herhangi bir prostatla ilgili hastalık bırakmamış oluruz. Bu yüzden normal tarama olarak elli yaş, ailesinde prostat kanseri varlığında olan hastalarımız için tarama programı kırk yaşına çekilmiştir. Bundan önce görülmesi çok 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 nadirdir. Ama eğer ki semptomunuz varsa, geceleyin çok sık tuvalete kalkıyorsanız, kesik kesik işeme, çatallı işemeniz varsa, idrarda ya da menide kan varsa muhakkak üroloji doktoruna başvurmalıyız. Prostat kanseri erkeklerde en sık görülen kanserlerden birisidir. Erken dönemde belirti vermeyebilir. Bu nedenle tarama erkek sağlığında büyük önem taşır. Doğru bilgiye sahip olmak, hastalığı erken yakalamak ve tedavi başarı şansını arttırmak için tarama programları çok önemlidir. Eğer ki P S A testi yüksek saptanırsa muhakkak üroloji doktoruna başvurmalı ve üroloji doktoru gerekli muayeneleri yapmalıdır. Peki tarama neden önemlidir? Prostat kanseri erken yakalanırsa yüzde doksanın üzerinde tamamen tedavi edilebilir. Belirti verdiğinde ise hastalık genellikle ileri evrededir. Bu yüzden önceden daha kanserin en başlangıcında tarama programlarıyla beraber bu hastalığı tespit etmeliyiz. Yani kısacası tarama hayat kurtarır. Peki bizler ne yapmalıyız? elli yaşından sonra muhakkak yılda bir kez P S A testi yaptırmalıyız. Ailede prostat kanseri varsa bu yaşı kırk kırk beşe çekmeliyiz. Şikayetimiz olmasa bile tarama programlarına gelmeliyiz. Unutmamalıyız ki erken teşhis hayat kurtarır.